Xan şu geliyor. Belki şu. Şu mosya
Leyztin.
Ay hava çi mosya gel.
Burada e, dünen bir tane hayvan suda bulunmuş. Su samuru. Bu su samuru yaklaşık e, yirmi beş otuz yıl önce görünen bir hayvandır. Ben küçükken o zamanlarda çok görünüyordu. Yalnız yirmi beş otuz yıldan beri bu su samuru hiçbir zaman görmemişti. Maalesef dün bu hayvanı gördük. Köye yakın, e, bu dere bizim köye yakın olduğu için çok beni arayan oldu. Bu hayvan sizin köyde mi? Evet, benim köyümde çoktan görünmemiş. Sevilen bir hayvandır. Ee, bu hayvanlara kimse zarar vermenizi istemeyiz. Hiç kimse de istemez gerçi. Tabii bu hayvan belli olmuyor. Nereden çıkacağı belli olmuyor. Yani her yere gezen bir hayvandır. Sürekli geziyor bu hayvan. Ee, inşallah gördüğüm zaman tekrar halkıma, e, komşuma, Yüksekova halkına e, söylerim. Burada olduğunu e, dile getiririm, söylerim. Gelip baksınlar, görsünler. O yirmi beş otuz yıldır görünmeyen bir hayvan bugün göründü. Çok sevindik.